Ne? E, beni mi işaret ediyorsun? Sen delirdin mi? E, yalan söylüyor. E, yalancı bu adam. Ben öyle bir şey yapmadım. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Ben yapmadım. Yemin ederim. Neden yalan söylüyorsun? Rishi yalan söylüyor. Ben yapmadım.
Malişka.
Bu da ne böyle? Bu serseri kızımı suçluyor ve siz hala onun dediğine inanıyorsunuz. Kendinize gelin lütfen, rica ederim.
Bunu hiç beklemezdim ama sen aradığımız kişisin.
Rishi ben...
Hayır Malişka. Ama evet. Şimdi anlıyorum. Her şeyi biliyorum. Balvinder'i buradan çıkarma planı sana aitti, değil mi? Neyse ki tam zamanında geldim ve kaçmasını engelledim de planın işe yaramadı. Buna inanamıyorum.
Rishi ben bir şey yapmadım. Bunu yapabilir miyim sence?
Ne? Kendini akıllı mı sanıyorsun?